Merhaba arkadaşlar, yirmi altı Ocak iki bin yirmi altı son gelişmeleri aktaracağız. Özellikle de Kobani'den yeni haberler var. Takip etmişsiniz, dün akşam S D, S D K Genel Komutanı Mazlum Abdi, Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi son duruma ilişkin açıklamalarda bulunmuştu. Görüşmeler var, anlaşma oldu, olabilir. Bazı konularda anlaştık. Fakat daha nihai bir çözüm, nihai bir anlaşma yok demişti. Kürt kentlerine saldırı olursa bu bizim kırmızı çizgimizdir. Biz Kürt yerleşim yerlerini şehirlerinden köylerine kadar koruyacağız demişti. Şimdi bugün Suriye Demokratik Güçleri Basın İrtibat Merkezi bir açıklama yaparak Türk, e, Türkiye destekli H T Ş ve IŞİD güçlerinin e, ateşkesi ihlal ettiğini söylemiş ve bu konuda da bilgiler vermişti. Nihayetinde Kobani'ye özellikle saldırılar var ve bu konuya dair son bilgiler var. Onları aktaracağız. Son dakika bilgileri var ve de bir görüntü var. Bir görüntü var. Bu görüntü S M O karargahına çekilmiş ve ne var bu görüntüde? Bu görüntüde şu var arkadaşlar. Türkçe emirler yağdıran Türk subayları var. Bunu da e, konuşacağız. Şimdi öncelikle Kobani'den gelen son dakika bilgileri aktaralım. E, ve Türk Devleti'nin H T Ş, IŞİD'e e, desteklediği gruplar <clears throat> altı ton çok, çok sayıda zırhlı araç ve kalabalık çete gruplarıyla bir saldırı gerçekleştirdi. Bu saldırı e, sonucu Y P G, Y P J savaşçıları cevap verdiler. Meşru savunma kapsamında sert bir karşılık verdiler ve verilen bu karşılık üzerine çıkan çatışmada Xırabhışk köyünde ve Çelebiye şirketi çevresinde yedi araç, iki tank, sayısı netleşmeyen zırhlı araçlar ve bir doçka imha edildi. Bu bugün oldu. yirmi altı Ocak iki bin yirmi altı, tabii ki yirmi beş Ocak'tan itibaren bu mıntıkaya saldırı olmuştu. Gece saatlerinde de çatışma vardı. Ne olmuş? Tekrar ediyorum. yedi araç, iki tank, çok sayısı netleşmeyen zırhlı araçlar ki bunların hepsini de Türkiye veriyor bu arada. Yani bunların, bu elemanlar teneke bile üretemezler. Zırhlı araç üretecek durumları yok. Ee, bir doçka imha edildi. Ayrıca bir tank ve çok sayıda araç isabet alarak geri çekilmek zorunda kaldı. Bölgede yaşanan çatışmalarda çetelerin çok sayıda ölü ve yaralının olduğu bildirildi. Nerede geçiyor bu haber? Bu haber <clears throat> Havar Haber Ajansı'nın kendi oradaki savaş muhabirlerine dayandırdığı ve oradaki e, Y P G, Y P J komutanlarına dayandırdığı bir haber ki görüntüleri de var. İlerleyen saatlerde bunlar da yayınlanacak. Şimdi Kobani'ye bağlı Zerek köyünde yine H T Ş DAEŞ çetelerine ait üç araç imha edilmiş. Kasımiye Köyü ve Çelebiye şirketi çevresinde de çatışmalar devam ediyor an itibariyle. Ve saldırılar sonucu Zerkut köyünde beş yaşında bir çocuk ve üç sivil yaralandı maalesef. Yine Türk Devleti, IŞİD ve H T Ş ittifakı bu defa Cizire mıntıkasında, Cizire bölgesinde Çılağa'da e, Suriye Demokratik Güçleri ve Y P G mevzilerine saldırdı. Savaşçıların karşılık vermesiyle başlayan çatışmalar devam ediyor. Yani şu anda Kobani cephesinde ve Cizire cephesinde çatışmalar devam ediyor. E, dediğim gibi on araç toplamda, iki tank, e, çok sayıda zırhlı araç ve bir doçka imha edilmiş. Son bilgiler bunlardır savaş cephesinde. Şimdi arkadaşlar bir görüntü getireceğiz ekrana. Bu görüntüde aslında şu ana kadar söylenenlerin ne kadar gerçek olduğunu görmüş olacağız. Nedir bu görüntü ve gerçek olan nedir? Bu savaşı Türkiye yönetiyor. Bu savaş Rojava'ya karşı ilan edilmiş, Kürt halkına karşı ilan edilmiş bu savaş aslında Türkiye'nin savaşıdır. Ve Türkiye bu savaşı e, sahada da kendi subaylarıyla da yönetiyor. Dolayısıyla e, bu konuda bir şey yok, bir şüphe yok. Fakat belgeler var. Ve bu belgeleri de bizim arayıp bulduğumuz belgeler değil. Yani öyle çok arayıp kendi kendi kendilerinin servis ettiği görüntüler. S M O'cular kendi işte bak biz buraya şurayı vurduk, burayı vurduk derken orada basbayağı Türkçe konuşan subay, Türk subaylarının aksanı olduğu belli olan şeyler var. Bir komutanım komutanım işte orada şöyle var vuralım falan. Görüntüyü izleyelim, sonra üzerine birkaç şey söyleyeceğiz. Tabii başka bilgiler de var, onları da aktaracağız. Evet. Görüntü, görüntüyü başa alıyorum.
Çok baktı komutanım.
حدود عين العرب، عنب عمشة، والجيش التركي كوماندو، أخوة صبحة ولا قطع.
He, şimdi dursun. İlerisinde komutanım. Komutan daha bir on metre ilerisinde. İki üç tane oradalar.
Tekrar ediyoruz arkadaşlar burayı.
Çok baktı komutanım.
حدود عين العرب، عنب عمشة، والجيش التركي كوماندو، أخوة صبحة ولا قطع.
He, şimdi dursun. İlerisinde komutanım. Komutan daha bir on metre ilerisinde. İki üç tane oradalar.
Evet, görüntü bu arkadaşlar. Şimdi bu görüntü yani S M O karargahında çekilmiş. Kendileri şey yapıp e, paylaşıyorlar orada burada. E, hiç çekinmeden. Ve de orada bir Arap bir eleman da Arapça çeviriyor. E, orada belli ki komuta merkezi, yani artık SİHA'yla bir, bir, bir keşif yapıyorlar ve yerel veya başka bir mevkide bulunan güçlere ta, şey veriyor, tekmil veriyorlar. Komutanım orada şöyle var, böyle var, vuralım şeklinde.
Daha evvel bilgiler gelmişti. Türk subayları bizzat sahada, yani savaşın arkasındaki e, siyasi kararı verenin Türkiye olduğunu biliyoruz. Bu konuda bir şüphe yok. Yine savaş cephesinde işte az evvel bahsettiğimiz bu zırhlı araçtır, tanktır, toptur, obustur falan, bunların da Türkiye tarafından verildiğini biliyoruz. Zaten görüntüleri var yani üzerinde, yani Türk markası oldukları, Türk malı oldukları belli. Dolayısıyla şu anda aslında Suriye Demokratik Güçleri ve Şam yönetiminin Amerika'nın arabuluculuğuyla yaptığı görüşmelerin kararını veren de Türkiye. Şam yönetimi aslında Mazlum Abdi dün söyledi. Şam yönetimi birçok konuda iş diyalogla çözümünden yana. Fakat yani kendi söylemedi ama belli ki Türkiye bunu şey yapmıyor. Hakan Fidan'ın konuşmalarından anlamıştık bunu. E, dolayısıyla bu görüntüler e, de gösteriyor ki Türk subayları bizzat sahadalar yani. Kastettiğimiz budur. Türk yani bu ve burası tabii Kobani kırsalı. Kobani kırsalına yönelik e, yapılan saldırıda çekilmiş bu görüntüler ve bu, Türk subaylarının cephenin belki ilk mevzisinde değil ama arka mevzilerinde bu savaşın koordinatörlüğünü yaptığını bir kez daha görüyoruz ki orada emirler yağdırıyorlar. Şimdi arkadaşlar tabii Mazlum Abdi'nin, Suriye Demokratik Güçleri'nin Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin dün akşamki konuşmasını başka bir videoyla paylaşmıştım. İzlemediyseniz kanalda var. E, fakat diğer yandan tabii Kobani'ye yönelik abluka devam ediyor, kuşatma devam ediyor. Dün Birleşmiş Milletler imzasıyla işte şeyler gönderildi, biraz yardım gönderildi birkaç tır. Bunlar tabii nihai çözüm değil. Şam'da da insani kriz, pardon Kamışlo'da da insani kriz derinleşiyor. Nihayet bugün bir çocuk yaşamını yitirdi. Ee, yine e, çünkü Ocak ayı başından bu yana sal, e, devam eden saldırılar nedeniyle Tabka, Rakka, Aynisa ve Haseke kırsalından çoğunluğu Afrin ve Serikaniyeli olmak üzere yüz otuz altı bin kişi Kamışlo'ya göç etti. Yerinden edilen bu siviller cami, okul, kilise ve apar topar kurulan geçici barınma alanlarında yaşam mücadelesi veriyor. Tabii oradaki insanlar işte evlerini de açmışlar ama Kamışlo küçük, küçük bir şehir. Nüfusu birden ikiye katlandı ve dün on üç yaşındaki hasta bir çocuğun tedavi olanaklarına erişemediği için hayatını kaybetti. Ee, öğrenildi. Diğer yandan e, P Y D'den de bir açıklama var. P Y D Başkanlık Konseyi üyesi Aldar Halil saldırı ve kuşatma altındaki Rojava'ya ilişkin e, durum değerlendirmesi yaptı. A N F'ye konuştu ve dedi ki bu genel bir konsepttir. İsrail, A B D, bazı Avrupa ülkeleri ve bölgesel güçler de bunun içindedir. Bu planlama Lübnan, Suriye, Irak, İran ve Türkiye üzerinedir. Türkiye Paris'te bu planlamayı kabul etti ama farkında değil. İran'dan sonra bu hedefin, bu planın hedefi Türkiye'dir. Bölgedeki devletler, Kürtler ve Kürt olmayanlar şunu bilmeli. Bu plan sadece bizim üzerimize değildir. Hepiniz üzerinedir. Herkes bu plan konusunda dikkatli olmalı ve bilmeli ki Orta Doğu yeni bir aşamaya giriyor. Buna karşı uyanık olmamız gerekiyor dedi.
Ve ilan edilen ateşkesin IŞİD'lerin Irak'a sevki için A B D'nin talebiyle gerçekleştiğini hatırlattı. Öte yandan dedi, A B D ve koalisyon güçleri büyük bir baskı altındadır. Ortaya çıkan genel kamuoyunda Rojava'ya yönelik saldırılar kabul görmedi. Bu tutumun geliştiğini gördüklerinde kendilerine yönelik eleştiri ve karşıt görüşleri durdurmak için ateşkes konusunda gündeme getirmek istediler. Bu nedenle A B D Şam'dan ateşkes ilan edilmesini istedi dedi. İlham Ahmet'in de Şam'daki görüşmelere ilişkin, Şam'la görüşmelere ilişkin açıklaması var. İlham Ahmet diyor ki bir dönem onlar yani Şam üç tümeni kabul etti. Hatta Ahmet Şara ile oturduğumuzda ve Amerikalılar da hazır bulunduğunda, bulunduğunda üç tümen konusu konuşuldu ve kabul edildi. Daha sonra bu durum durduruldu. İnanıyoruz ki buna bir müdahale yapıldı ve bireysel katılım konusuna geri dönüldü. Şimdi bu durum bile az evvel söylediğimiz ve görüntüsünü de ekrana getirdiğimiz Türkiye etkisini bir kez daha gösteriyor. Ee, kararları veren, verecek olan da Türkiye'dir. Dolayısıyla Türkiye aslında böyle devam ederse muhtemelen Ahmet El-Şara yönetimini de e, altını oyacaktır ki şu anda uyuyor. E, savaş cephesinde ve açıklamalar bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki akşam saatlerinde son durumu değerlendirip sizinle paylaşacağız.